Martı bakalım arkadaşlar. Yıldız Pazar hissesi son bir yılda yüzde yirmi üçe yakın bir primi var. Yılbaşından bu yana yüzde elli ikilik bir düşüş söz konusu. Bakın Ocak ayındaki şu düşüşler ve gapli düşüşler ve yukarıda gapli, bu gapleri kapatmak üzere iştahlı bir hisse görüyoruz. Bu bölgede bir akümülasyon süreci olduğu görülüyor. Özellikle Nisan, Mayıs, Haziran dönemlerinde arkadaşlar biraz alıcı gruplarıyla karşılaşmış, aşağı yukarı hareketler, biraz korkutma, biraz sindirme şeklinde ve dört yirmi altıdaki de direnç bölgesine kadar bir hareket olduğu belli oluyor. Temmuz ayında bu bölge test edilmiş arkadaşlar, yakınlaşmış ve buradan bir kar satışıyla karşılaşmış. Ortalamada kendine çok çekmiş ve şimdilik yatay hareket eden bir hisseden bahsediyoruz. dört yirmi altının ben muhtemel ve olduğunu ve yüzde elli bir ihtimalle, en az yüzde elli bir ihtimalle dört yirmi altının görüleceği kanaatini taşıyorum efendim. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmasın. Prim beklediğim hisselerden bir tanesi. dört yirmi altının üzerinde günlük kapanışlar başlarsa gap boşluklarına doğru altı, altı buçuk, yedi bölgesine kadar bir hareket beklediğim hisselerden bir tanesi. Martı. Ee, diyelim ki negatif bir senaryo olacak olursa iki seksen bir altta kuvvetli destek bölgemiz, bunu da söylemiş olalım efendim, yatırım tavsiyesi olmadan.